Herkese selam, ben Ece. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yapmış olduğum alışverişler hakkında konuşmak istiyorum. Hadi hep birlikte kargolarımı inceleyelim. Bunu açmıştım, dayanamadım. Evet, Cosmela sitesinden almış olduğum 2 adet saç bakım ürünüm var. Cake Beach markasına ait volüm şampuanı. Dolgunlaştırıcı bir şampuanmış. Bakalım kokusu. Böyle bitkisel tarzda, böyle hafif tatlı gibi. Değişik bir kokusu var. Umarım memnun kalırım. Çok merak ediyordum. Bir de bunun Leave-in Conditioner'ı var. Üçü bir arada nemlendirici, yenileyici, durulanmayan bakım kremi diyor. Şöyle saçıma uygulayacağım. Sanırım hem nemli hem de kuru saça uygulanır diye düşünüyorum. Yazıyor mu? Saç şekillendirme öncesi saçlarınızı uygulayarak ısıya karşı koruma sağlayabilirsiniz demiş. Ben bunu her iki türde kullanmayı düşünüyorum. Evet, bundan bahsettik. Bunun faturasını atmışım ama bir alana ikincisi bedava gibi bir indirim vardı. O şekilde almıştım. Bir diğer alışverişim Kiehl's'dan. Yine bunu da açalım. Kiehl's bana her seferinde 250 TL ve üzeri alışverişe 25 TL indirim kuponu gönderiyor şu şekilde. Kod Kiehl's 250. Ben bunu çok fazla kullandım. Artık kullanmaya gerek kaldığını düşünmüyorum. Çünkü çok fazla şey aldım zaten. Şöyle paketlemişler. Çok küçük bir seyahat boy şampuan aldım. Sitesinde hediyesi vardı çünkü. Aslında biraz da hediye için alışveriş yaptım. Şöyle açalım. Hediyesinden bahsetmeden önce Tanrım <clears throat> amino asit şampuanı. Bu şampuanı ilk olarak denemek istediğim için küçüğünü aldım. Çünkü ben saçıma her türlü şampuan deniyorum. Fakat yani etkisini şu an net olarak bilemediğimden küçük boyuyla başlamak istedim. Amino asit saça çok iyi geliyor diye duydum ama üzerine çok fazla araştırma henüz yapmadım. Eğer kullanıp memnun kalırsam büyüğünü sipariş edeceğim. Bunun fiyatı Yazmıyor mu ya? Bu da yazmıyor gerçekten. 140 TL gibi bir şey olması lazım. Küçük boy olduğundan. Ve yanında hediyeleri vardı alışverişe. Benim avokado besleyici nemlendirici yüz maskem. Bunun küçük boy 10 gramı tester gibi. Ve yanında bir de makyaj fırçası var. Çok ama çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Kullanmak için sabırsızlanıyorum. Bir de 3 tane tester seçebiliyorsunuz. Alışveriş yaparken sayfada çıkan testerlardan. Ben yaşlanma karşıtı ürünlerinden olan seriden tercih ettim. Bu bir C vitamini yüz serumu. Şu yüz kremi meşhur Kiehl's'ın. Bu ise kırışıklıkları azaltan bir göz çevresi bakım kremi. Evet. Bir de Watsons alışverişim var. Neler aldığımı ben de şu an hatırlamıyorum. Çünkü Watsons'tan da çok fazla alışveriş yaptım. Elit müşterisi olduk artık Watsons'ın. Kargo açmak çok heyecanlı ama biraz da zor bir iş. Burada faturam var. Fiyatları yazıyor. Evet, buradan en çok merak ettiğim ürünü L'Oreal Elseve Dream Long serisinin uzun ve yıpranmış saç için Wonder Water'ı. Bu tarz bir ürünüm daha var Missha'dan. İkisini kıyaslayacağım, karşılaştıracağım. Hatta Korendi'den de aldım, Moremo'nun. Bunların kıyaslama, karşılaştırma videosu da gelecek. Hangisinin etkisi nasıl oldu, saçıma etkisi oldu mu, bir gelişim fark etti mi saçım? Bunlar hakkında da konuşacağız. Bunu 100 TL'ye düşmüştü indirimde. Bir de deodorant aldım. Lotus çiçeği Dove'un. Watsons alışverişim bu şekildeydi. Tabii bundan öncesinde far paleti alışverişim oldu ama onları açtığım için açılmamış kutularla gelmek istedim. Şimdi Rossmann alışverişimi açalım. Rossmann online sitesinden ilk alışverişim. Daha öncesinde sipariş vermiştim ama ürünlerim kargolanmadığı için iptal etmiştim. Bu sefer hızlı geldi. Buradan neler aldım?
Bir adet aseton aldım. Tabi Almanca yazıyor Isana'nın. Asetonsuz oje çıkarıcı, biyotin ve kayısı çekirdeği yağı varmış içerisinde. Tırnaklara faydası olur ve zarar vermez diye düşündüğümden bu asetonu denemeyi istedim. Şöyle çok güzel bir tane saç maskesi gördüm. Kağıt bir saç maskesi, at kuyruğu içeriyormuş. Keratin ve muz. Tüm saç tipleri için uygundur demiş. Kullanımı: saçınızı yıkayın, havluyla hafifçe kurulayın, at kuyruğu yapın, maskeyi ambalajından çıkarın ve içeriye eşit dağıtmak için ellerinizle hafifçe ovalayın. Sanırım bu yüzden at kuyruğu adını vermişler. Daha sonra maskeyi 20-25 dakika bekleyin falan filan. Merak ediyorum. Deneyeceğim. Yine sizlerle paylaşırım. Şöyle saç ampulleri, saç vitaminleri. Bunları çok seviyorum. Evde benim daha önceden almış olduğum birkaç çeşidi daha var. Ben stoklamak istedim. Gerçekten çok severek kullandım çünkü daha önceden de. Bu Pro Keratin Kompleks saç vitamini ipeksi vaatleri var. Saçı ipeksi görünüme kavuşturuyormuş. Bu kapsülleri her duştan sonra bir tanesini kırarak saçlarımı önce avuç içime dökerek daha sonra da saçlarıma eşit bir şekilde uygulayarak kullanıyorum. Bunlar durulanmıyor. Ben çok memnun kaldım. Diğerlerini de sizinle paylaşırım. Bir de tırnak ve tırnak eti bakım yağı aldım. Bu da yine Golden Rose'un. Bunun bende keratinli tırnak sertleştiricisi var. Ondan çok memnun kalmıştım. O yüzden bunu da denemek istedim. E vitamini ve bitkisel yağlar içeriyormuş. Ve son olarak yine tırnak kütikül, neyse. Söylemedim. Niye söylemedim ya? Kütükül mü diyorduk, kütükil mi diyorduk? Kütikül diyorduk galiba. <laughs> Bu da öyle bir bakım yağı. Şurasıyla tırnaklarıma uygulayacağım. Ben de ilk defa gördüm sitesinde. Rival de Loupe'a ait. Bunu da çok merak ediyorum. Bakalım göreceğiz. Fiyatlarından bahsedecek olursam saç vitamini 22,75. Isana kağıt saç maskesi. Şöyle yapalım hatta. Saç maskesi 24,25.
Saç vitamini 22,75 dedik. Tırnak eti bakım yağı Golden Rose'un 31,75. Isana oje çıkarıcı asetonsuz 21,90 ve en son Rival Develop'un tırnak bakım kalemi biyotin içeren, bu da 23,75. Toplamda 124 TL 40 kuruş ödedim. Benim alışverişim, açılmamış kargolarım daha doğrusu bu şekildeydi. Bundan öncesinde çok fazla alışveriş yine yapmıştım. Fakat dayanamayıp kargolarımı açtığımdan sizinle paylaşamadım. Sizlerin alışverişleriniz nasıl oluyor? Neler alıyorsunuz? Daha çok hangi ürünleri tercih ediyorsunuz? Hangi markalardan memnunsunuz? Saç bakım, tırnak bakım, cilt bakımı, bunlar hakkında kullandığınız, bunlarla ilgili kullandığınız ve etkisini gördüğünüz ürünler neler? Lütfen benimle paylaşın. Yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.